Korku gerçekten insanın başına bela. Korktuğun zaman her şeyi yapabilirsin. Cinayet bile işleyebilirsin. Ben 15 yıl önce kendi köpek korkumu yenince çevremdeki insanlara da işte nasıl yendiğimi göstermeye çalıştım. Onları da özgürleştirmeye çalıştım. Bir gün kuzenim çok korkuyor benim köpeklerden. İşe giderken sorun yaşıyormuş. Dedim ya sabahleyin ben seni götürürüm. Şey yaparım, beraber gideriz dedim. Sabahleyin erkenden onun gittiği saatte kalktım. Beraber yola çıktık. Tam böyle köpeklerin yoğun olduğu yere geldik. Köpekler <laughs> beni tanıdılar ve koşa koşa yanıma geldiler. Kuzenimin korkusunu anlatamam. Yani ben oradayım. Köpekler bana sevgi gösteriyorlar. Onunla hiçbir problemleri yok ama nasıl korktu, nasıl korktu? Yani anlatılır gibi değil. Bu tarz korkular gerçekten fobi dediğimiz ve tedavi edilmesi gereken şeyler. İşte bazıları gerçekten klinik, psikiyatr veya psikolog eşliğinde tedavi edilmesi gerekiyor. Bazıları da çok küçük müdahalelerle yok edilebiliyor. Ben kuzeniminkinin daha ağır bir travma olduğunu gördüm. O yüzden <laughs> bir daha ona böyle bir şey teklif etmedim. Hani bizler de hani hayvanlar sokakta kalsın derken insanların korkularını da dikkate almalıyız ama bunun tedavisi var. Lütfen tedavi olalım. Hayvanların yok edilmesini istemeyelim.